Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldik. Aydın dedim, Akbük'te yani arkadaşlar. Ee, site içerisinde müstakil bir villa. Önü tamamıyla havuz. Burası site içerisinde e, yaklaşık e, denize mesafesi iki kilometre civarında denize mesafemiz. yirmi dört saat güvenlikli, havuzlu, peyzajlı, tertemiz, pırıl pırıl olan bir yer. E, ortalama aidatlarımız yıllık olarak hesapladığımız zaman yaklaşık on beş bin T L arkadaşlar, yıllık on beş bin T L'ye tekabül ediyor. Ee, havuz başında bir tane barımız var, bar kafe var. Oradan da hizmet veriliyor. Ee, havuzun etrafındaki şezlongları, e, işte, e, şemsiyeleri falan hepsi mevcut. E, villa tamamıyla bağımsız. E, bahçe alanları aslında ortak kullanım alanı ama tabii ki burası kendine ait olduğu için, e, ağaçlarınızı falan siz kendiniz de, e, ekebilirsiniz, bakabilirsiniz. Balkondan giriş yapalım değil mi? Balkondan giriş yapalım. Ev çok büyük. Yaklaşık yüz elli metre net kullanım alanına sahip. Ayrı mutfaklı burası. üç artı bir ayrı mutfaklı. İngiliz'den satılıktı. Ee, eşyası olarak satılık arkadaşlar. Girişimizde güzel bir begonvilimiz var aslında. Begonvilleri çok seviyorum ya. Japon çiçeği, begonvil. Buradan e, tam terastan deniz net gözükmüyor. Burada hemen e, öndeki villalardan dolayı aslında hani manzarası da güzel. Yukarıda kalıyor. Öbür türlü önü zaten açık. Terastan yani birinci kattan falan çok rahat e, denizi görebilirsiniz. Burası bir balkon alanı. Balkon. E, birçok kişi ne yapmış? Şurayı e, açmış. Mutfağa dahil etmiş. İşte yemek masasını falan burada, yemeklerini burada yiyor. Buradan havuza girip çıkıyorlar. O yüzden İngilizler biliyorsunuz fazla evle oynamayı sevmiyorlar. Neyse sabit neyse o şekilde bırakıyorlar. Salon alanımız çok geniş. Kocaman bir salon alanımız mevcut. Baya büyük. O yüzden hani İngilizler dedim ya, fazla salonla evle fazla oynamayı sevmiyorlar. Bizim yerli insanlarımız alan yaratmak için gerçekten güzel şeyler, çabalar gösteriyor. Fiyatımızı söylemedik değil mi? Fiyatımız, dur fiyatımızı çıkışta söyleyelim. Fiyatımızı çıkışta söyleyelim. Burası ayrı mutfak bir yer. Ayrı mutfak bir e, villa arkadaşlar. E, dedim ya burası salona çık, buradan direkt o terasa çıkıyor. Onu kullanabiliyorsunuz. Denize yaklaşık iki kilometre mesafede burada portmanto falan işte vestiyer falan bir şeyler yapılmış hazır e, olarak e, arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel, böyle sade duruyor değil mi böyle? Çok güzel duruyor. Aslında ana kapı girişimiz burası.
Ana kapı girişimiz burası. Bu bahçe de zaten yine kendine ait. Araçlarınızı buraya park edebiliyorsunuz. Burası villa ve daire karışık bir site burası. Touch of Paradise olarak geçiyor. Touch of Paradise hani e, ne diyorlar diye bir tane daha da ismi vardı, onu unuttum. İki tane ismi var. Touch of Paradise İngiliz ismi. Burada merdiven altında böyle bir e, depo alanı yaratılmış, kapatılmış bu şekilde değerlendirilmiş. Girişimizde bir tane e, bir e, W C'miz var. Burası banyo değil. Burada termosifon var ama banyo olarak kullanılmıyor. Bilginiz olsun. Hemen yukarı doğru çıkalım. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Alanlar bayağı bir geniş. Bunların üst terasları yok. Burada hemen bu girişte bir tane bir banyomuz ve W C'miz mevcut. Dedim yani kullanılmadığı için yine toz topraktan dolayı e, kapı pencere açık ya, hava alsın diye açık bıraktık. E, burada bir yatak odamız daha mevcut. Şu da güzelmiş. Kesin bu İngiltere'den geldi. Kesin. Burada bir yatak odamız daha var. Oldu. Bir, birinci yatak odamız. Şurada bir tane daha yatak odamız var. Oldu sana iki. Klimalar, bütün odalarda klima var. Bütün odalarda klima var. Burada ayrıyetten bir odamız daha var. Oldu üç. Burası ben üç artı bir mi dedim? dört artı bir mi? Bu arada ben yanlış bilgi verdim. dört artı bir ayrı mutfaklı burası. Abi denizi net görüyor. Baksana şu terastan. Şu denizin manzarasına bakar mısınız? Yani full deniz manzarası şuradan. Zaten sabah şu şurada oturup denizi izlemek o bambaşka bir keyif veriyor insanlara. Ee, bütün odalarda klimalar mevcut. Bir tane odamız ebeveyn banyolu. Şuradaki odamız ebeveyn banyolu. Burada bir yatak odamız var. Şurada bayağı bir büyük bir banyomuz mevcut. Bayağı geniş, ferah bir banyomuz mevcut. Gerçekten çok güzel bir villa. Bu balkondan da yani bu kapıdan da aynı balkona çıkılıyor. Şöyle aynı balkona çıkıyor. Ee, hani değil mi? Deniz manzaramız bayağı bayağı güzel. Fiyatımızı söyleyelim. Fiyatımızı manzaraya karşı söyleyelim. Fiyatımız sekiz milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Pazarlığımız var. Ee, burada kısmi araç takası da değerlendirebiliriz. Varsa Akbük'te e, arsada değerlendirebiliriz. Küçük parça bir şeylerle takas da düşünülebilir arkadaşlar. O yüzden e, hani fiyatımız da gayet makul. E, sekiz milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Denize biliyorsun bak denize ne kadar manzarası var. Denize yakın, çok uzakta değil. O yüzden burası da kelepir bir yer arkadaşlar. Site içerisinde güvenlikli, yedi yirmi dört güvenlikli. Aslında buranın altında şey var. E, bu fitness falan şeyler var biliyor musun? Ona şu anda kapalı olduğu için giremedik. Veya tadilat falan yapıyorlar. O yüzden giremedik.
Ee, bunun altında işte e, fitness var, spor salonları falan var. İşte havuzumuz bayağı bir geniş. Ee, bu üst taraflar çoğunlukla villalardan oluşan bir yer. Aşağılar ve arka taraflar dairelerden oluşuyor. Ee, kaç tane daire ben saymadım. Yaklaşık bir yetmiş konutluk bir site burası. yetmiş konutluk bir site ortalama. Bunun hemen altında e, biliyorsunuz oradan daha önce birkaç tane tanıtım yaptık. E, oradan dört beş tane yer sattık. Sıfır olan yerler. Hemen altında villalar e, üç yüz elli dört yüz bin euro para istiyorlar buranın altında. Tabii ki manzara o da bunun aynısı ve müteahhitler aynıdır. Yapan firmalar aynı olduğu için e, işçilik gerçekten çok çok güzel, çok kaliteli bir işçilik yapmış zamanında. Kaç yaşında burası? Yaklaşık bir on yaşında, hatta on on bir yıllık bir site burası. on on bir yıllık site. Tabii ki e, gördüğünüz şekilde halen canlı, capcanlı duran bir e, şey var. E, kaliteli bir inşaat e, yapısı var. E, güzel bir e, konseptli bir site burası. İngilizlere yapılmıştı zaten. E, yavaş yavaş İngilizlere satmaya başladı. İngilizler gitmeye başladı. Biz bize kaldık arkadaşlar. Biz bize mutluyuz zaten, değil mi? Biz bize huzurluyuz, mutluyuz. E, fiyatımız sekiz milyon iki yüz elli bin Türk lirası. İskanı almış, kat mülkiyetine geçiş yapılmış. Denize mesafesi iki kilometre mesafede, net kullanım alanı yaklaşık yüz elli yüz altmış metre brüt haricinde. Brüt e, diğer şeyler, salo, e, balkonları, terasları dahil ettiğimiz zaman iki yüz metre yakın net bir kullanım alanına sahiptir arkadaşlar. O yüzden kesinlikle kaçırılmayacak fırsat. Ee, orada numaralarımız var arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle e, ulaşabilirsiniz. yedi yirmi dört telefonlarımız açıktır. WhatsApp'tan da ulaşabilirsiniz. E, detaylı bilgi vermek için tabii ki yine hani size yardımcı olacağız. Tapu süreçlerinde, başvuru süreçlerinde, iskan zaten almış, elektrik, su aboneleri hepsinde biz yardımcı oluyoruz. Tertemiz tapunuzu teslim ediyoruz. Ondan sonra sizi sevgiyle e, ailemize dahil ediyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.